Teknobiyotik T V'den herkese merhaba. Bu videomuzda A'dan Z'ye Windows on bir bir bilgisayara bir çay içme süresi kadar kısa sürede, yani dakikalar içinde nasıl yüklenir bundan bahsedeceğiz. Hiçbir bir e, işletim sistemi kurmamış olan bir kullanıcı bile bu videoyu dikkatli izlediği takdirde baştan sona kendi bilgisayarına format atarak Windows on biri kurabilir hale gelecek arkadaşlar. Videonun hemen başında şunu hatırlatmayı yapalım. Windows on biri iki şekilde kurabiliyorsunuz. Biri Windows on veya eski Windows üzerinden upgrade yani yükseltme seçeneğiyle, ikincisi ise I S O dosyası üzerinden indirerek bilgisayarınıza format atarak sıfırdan yeniden kurmak şeklinde. Biz bu videoda format atarak kurma üzerine gideceğiz. Yani sıfırdan işletim sistemi kuracağız. Dolayısıyla hard diskinize format attığınız zaman içindeki verilerin kaybolacağını unutmayın. O yüzden external yani harici bir diske mutlaka verilerinizi bu işlemi yapmadan evvel, bizim birazdan anlatacağımız işlemi yapmadan önce yedek alın. Sonra verilerimiz niye kayboldu diye bize serzenişte bulunmayın. Aynı zamanda E, upgrade seçeneğini düşünenler için şunu da hatırlatalım. Eski bir işletim sistemini upgrade etmek, yani yükselterek yeni işletim sistemine geçmek biraz daha riskli bir durum. Sonuçta arka planda yıllarca update olmuş, güncellenmiş, ara ara sürücüleri yenilenmiş ve arka planda sizin bilmediğiniz register kayıtları da dahil olmak üzere birçok problemi olabilen bir işletim sistemini kalkıp komple yepyeni bir işletim sistemine döndürmektense sıfırdan kurmak her zaman daha stabil olacaktır. Bu arada bu işletim sistemi Windows on bir hala yeni olduğu için ben iş güç sahibi insanım, zaman kaybetmek istemiyorum, risk almak istemiyorum diyenler de mutlaka ekstra bir disk alarak başka bir diske kursunlar ve Windows onlarını kullanmaya, korumaya devam etsinler diyelim. Ben şahsen editör olarak ilk çıktığı anda en azından kendim Windows on kullanmaya da devam ediyorum. İkinci diske Windows on bir kuruyorum. Burada bir, e, tavsiye hanesini yazabilirsiniz. Verilerin nasıl backup alındığını, Windows'un nasıl yedeklenebildiğini, nasıl imaj alınabildiğini harici bir diske sizlere daha önce anlattık. Videomuzun açıklama bölümünde altında linkleri tek tek bulacaksınız. Bazı videolar maalesef YouTube'un bize uyarı vermesi sebebiyle Vimeo kanalımıza yüklü. Bu eğitim videolarını Vimeo'dan da izleyerek kendi bilgisayarınızın yedeğini çok kolay bir şekilde aniden geri getirmek, yani bir sorun olursa da geri getirmek için kullanabiliyorsunuz. Şimdi bu uyarıları yaptığımıza göre kurulumu nasıl yapacağız? İki kurulum var demiştik. Biri I S O dosyası üzerinden, yani format atarak doğrudan sıfırdan kurmak. İkincisi ise yükseltme seçeneği. Yükseltme seçeneğinin artısı hali hazırdaki Windows on lisansınızın aktifleştirilerek Windows on bire doğrudan kendi kendine dönmesi arkadaşlar. Bunun için yapmanız gereken, ben bunlardan bahsederken videomuzun altındaki linkten de Microsoft'un sayfasından göreceksiniz. Microsoft'un sayfasına gittiğinizde iki seçenek var. Biri, e, Microsoft'un size bir exe dosyası olarak verdiği download etmek kaydıyla küçük bir dosya. Daha sonra oradan çalıştırıyorsunuz. O Media Creation Disk ya da Windows Installer olarak geçiyor. Sürekli download edip beş gigabaytlık I S O dosyasını aslında arka planda kabaca download edip sisteminize yüklemeye başlıyor. Upgrade işlemini yapıyor ve ardından da bilgisayarınız yeniden başladığında Windows on bir ile açılmış olarak görüyorsunuz. Bu Upgrade seçeneği. Sıfırdan kurmak istiyorsanız bizim yaptığımız gibi en temiz yöntem aslında yine videomuzun altındaki linkten ekran görüntüsünü göreceksiniz. Microsoft'un sitesine girdiğinizde Türkçe ve veya başka bir dil, dil seçeneğini seçip Windows on biri seçip imaj I S O dosyasını indir dedikten sonra yaklaşık beş gigabayt boyutlarına yakın bir imaj dosyası iniyor. Bu imaj dosyasını bizler bu videoda Rufus adlı programla, o da videomuzun açıklama bölümünde olacak. Rufus'la birlikte zaten internete yazdığınızda kolayca çıkıyor. U S B belleğimize, bu arada imaj dosyası dört gigabayt küsür beş bandında olduğu için ben sekiz veya on altılık bir U S B üç sıfır bellek öneriyorum. U S B üç sıfır diyorum tırnak içinde, eğer bellek hızlı olmazsa Windows'un yüklenme süresi oldukça uzayacaktır. O yüzden U S B iki sıfır veya daha yavaş, daha kötü belleklerle bu işi yapmamanızı öneriyorum hızlı olması açısından. U S B üç sıfır bir belleğe Rufus'ta seçtikten sonra I S O dosyamızı da seçiyoruz. Kur diyoruz ve bu işlem bir miktar sürüyor arkadaşlar. Bizim U S B üç sıfır belleğimiz ve M iki dahili diskli bilgisayarımızda bu işlem on sekiz dakikaya yakın sürdü imaj dosyalarının açılması. Benim kullandığım U S B üç sıfır bu arada en hızlı U S B üç sıfırda değil ama hızlı bir U S B üç sıfır. Dolayısıyla süre sizin kullandığınız belleğe ve sisteminizin genel hızına göre de değişiklik gösterebilir. Bu işlem bittikten sonra zaten kademelere geçiyor olacağız. Bundan sonrasını videomuzun U S B üzerinden nasıl boot ediyoruz ve BIOS ayarlarını özellikle nasıl yapıyoruz sırayla göreceksiniz. Çünkü Windows'un, e, T P M dediğimiz ve Secure Boot dediğimiz ayarları var. Bunları da yapmadan yeni bile olsa bilgisayarınız, e, Windows kuramayabiliyorsunuz. Bu arada Windows'un sisteminizi Windows on birin destekleyip desteklemediğini de yine videomuzun açıklama bölümündeki sistem desteği yani System Requirements olarak geçen bölümden bakarak görebilirsiniz. Evet, şimdi sizleri hem BIOS ayarları hem, e, T P M ve Secure Boot ayarları ve ardından da kurulumla baş başa bırakıyoruz. Windows on biri kurmak için T P M iki sıfır ve Secure Boot ayarlarının açılması gerekiyor. O yüzden ASRock anakartlarda bu işlemi F iki ve Delete tuşlarına basarak anakarta bazlı değişiyor ama BIOS menüsüne giriyorsunuz. Advanced menüsüne yani gelişmiş seçenekler menüsüne geldiğinizde en üstte C P U Configuration var. Biz A M D Ryzen bir sistemde ve ASRock üzerinden anlatıyoruz. Burada en altta A M D F T F T P M ya da F T P M harfleriyle switch olarak geçen bölüm disabled olarak geliyor. Kapalı. T P M özelliği kapalı yani. Yukarı geliyoruz. A M D C P U Fatsa Trabzon Pırasa Manisa olarak geçen özelliği yani F T P M özelliğini açıyoruz. Ardından Security bölümüne geldiğimizde en altta Secure Boot var. Burada normalde Disabled olarak geliyor. Bu özelliği de açmazsanız yine Windows on bir güncel bir sistem olsa bile sisteminiz desteklemiyor diyor. Buraya geldiğimizde Enabled dediğimizde C S M'yi kapatın ve bu operasyonu, yani sistemi kaydettikten sonra yeniden başlatın ve, e, Video G O P driver'ın da operasyonel olduğundan emin olun diyor. Şimdi bu işlemi nasıl yapacağız peki? Boot menüsüne geliyoruz ve en altta C S M Compatibility Support Module diye bir şey var. C S M'yi kapatın diyor ya. C S M açık şu anda bizde. Buradan C S M Disabled dedikten sonra tekrar Security'ye geldiğimizde yine Secure Boot dediğimizde arkadaşlar Disabled'dan Disabled yapabiliyor muyuz? Bakalım. Enable yapamıyoruz gördüğünüz gibi. Disabled'dan Enable'a geçmiyor. Bunun da sebebi yeniden başlatmamız gerekiyor. Save Change diyoruz. Kaydetsin. BIOS yeniden başlasın. Ardından bize o özelliği açabilmemizi sağlayacak. Şimdi göreceksiniz zaten. Yine BIOS menüsüne girmek için ASRock'ta F iki ve Delete tuşlarına başlangıçta basıyoruz. Hemen Security'ye geldik. En altta Secure Boot var. Disabled'dan bastık. Enabled yapabildik arkadaşlar. Bu sayede ASRock anakartlarda hem Secure Boot'u hem de Advanced menüsünün altında bulunan C P U Configuration'ın altındaki A M D F T P M Switch özelliğini açmış oluyorsunuz. Burada göstermiş olduğumuz A M D işlemci kullanan ASRock bir anakarttaydı. Ardından da Exit, Save Changes and Exit dediğimizde artık T P M ve Secure Boot özelliklerimiz açılmış oluyor. Windows on bir kurulumuna hazırız. Videomuzun bu bölümünde güvenlik ayarlarımızı, yani Windows on bir için olan BIOS ayarlarımızı yapmıştık. Bunun dışında BIOS'tan U S B üzerinden başlatmamız için yapmamız gereken F iki ve Delete tuşlarına tabii ki basmak. Sistemimize güç verdik. Bekliyoruz şu anda. Zaten sağ altta yazıyor F iki ve Delete diye. Biz şimdi burada boot menüsüne geldiğimizde SanDisk, ben daha evvelden yaptığım için U S B belleğimizin partition bir ve iki olarak görüyoruz. Birincisini seçeceğiz. Windows Boot Manager olarak da daha önceden Windows kurulmuş bir Kingston M iki S S D'miz var arkadaşlar. Onu seçmiyoruz çünkü işletim sistemi U S B'mizden kurulmaya başlasın istiyoruz. Partition bir olarak U S B belleğimizi seçtik. Save and Exit diyoruz. Bu şekilde BIOS'tan çıktığımızda artık makinamız yeniden başlıyor ve U S B üzerinden kuruluma hazır hale geliyoruz.
Windows sekiz, sekiz bir ve Windows on kurmuş olanlar bu ekrana aşinalardır zaten. Yüklenecek dil, saat, para birimi ve klavye, e, giriş yöntemi hepsi şu anda Türkçe, Türkçe ve Türkçe Q olarak hazır gelmiş durumda. Biz zaten Windows on birin Türkçe versiyonunu indirdik. Videomuzun başında da gördüğünüz gibi. Şimdi yükle seçeneğine tıkladıktan sonra yine daha önceki Windows'lara benzer bir ekran görüyoruz. Windows'u etkinleştir çıkıyor. Eğer burada bir ürün anahtarınız varsa burada girebilirsiniz ya da daha sonra da lisans anahtarı alıp aktifleştirebilirsiniz veya birazdan göstereceğimiz gibi eski olan Windows kurulumunu da güncelleyebilirsiniz. Ancak bu videoda onun konusu yok, sadece gösterip geçeceğiz. Ürün anahtarım yok diyoruz. Bu bir deneme sürümü kurulumu oluyor sıfırdan. Windows on bir Home, Home Single Language, Education, Windows on bir Pro, Pro Education ve Pro Workstation olarak var. Burada lisansınız, önceki lisansınızın sürümü Home ise Home, Pro ise Pro, Education ise Education seçmeniz gerekiyor ki yükseltecekseniz. Yoksa yeniden lisans alacaksanız almak istediğiniz lisansa göre seçebilirsiniz. Biz Windows on bir Home seçiyoruz. İleri diyoruz arkadaşlar. Sonraki diyoruz. Burada uzun bir biliyorsunuz anlaşma var. Onaylamadan ilerlemek zaten mümkün değil. Şimdi burada iki seçenek var. Yükselt dediğinizde Windows'u yükle, dosyaları ve ayarları, uygulamaları koru diyor. Eğer hali hazırda bir Windows on, Windows sekiz bir gibi bir işletim sisteminiz varsa ya da Windows on bire yükseltilebilenler neyse artık, e, onu alıp üzerine dosyaların kurulduğu, dosyaların büyük bir kısmının korunduğu programlarla bir şekilde yükseltme yapabilirsiniz. Bu video sıfırdan kurulum olduğu için biz bu seçeneği seçmeyeceğiz. Bu arada bu da hiçbir dosyanız kaybolmaz ya da sistem çok stabil çalışır anlamına da gelmiyor. İşletim sistemi güncellemek, üzerine yükleyerek güncellemek riskli bir iştir arkadaşlar. Bunun altını çizelim. Özel diyoruz biz. Burada şu anda dört tane partition görüyorsunuz. Yani disk bölümlenmiş halde ve daha evvel Windows kurulmuş bir disk olduğu için ayrı ayrı bölümler var. Bunlar muhtemelen bizim Master Boot Record ya da Boot Record dediğimiz U E F I BIOS'tan kaynaklanan işte boot'u yapan, yani işletim sistemini yükleyen bölümler, yedek bölümleri ve bazı ekstra bölümler. Bunları Windows kendi oluşturuyor. Dolayısıyla biz bu bölümlerin hepsini sileceğiz. Bölümler demek, partitionlar demek, bunlar silindiğinde içindeki her şey uçacak demek. Verileri bu noktada videomuzun başında söylediğimiz gibi kesinlikle ve kesinlikle harici bir diske ya da cloud'a, artık bu OneDrive olur, onun haricinde Google Drive olur, fark etmez. Nereye yedekleyecekseniz cloud'da veya harici diskinizde, yani burada uçuracağınız, sileceğiniz disklerden biri olmasın bu. Yedeklemenizi öneriyoruz, hatırlatıyoruz. Şimdi ben bölümleri tek tek siliyorum. Yani daha evvelki Windows kurulumumu uçuruyorum arkadaşlar. Bu arada diskimin içindeki bölümler de yok oluyor gördüğünüz gibi. Ve diskim tek iki yüz otuz sekiz nokta beş gigabayt, yani iki yüz kırk gigabaytlık M iki olarak görünmeye başladı artık. Şimdi bu noktada aslında sıfır bir disk takarsanız bir P C'ye yine aynı şekilde göreceğinizi de söyleyelim. Yani hiç format atılmamış bir disk takarsanız yepyeni, Yine bu şekilde bir ekran göreceksiniz. Şimdi sonraki dedikten sonra içindeki bütün bölümleri Windows kendisi oluşturuyor. Bu arada da ben saniye tutmaya başlıyorum. U S B üç sıfır bir belleğimizden kurduğumuzu söyledik. otuz iki gigabaytlık bizde ve M iki diskimiz var. Bu işlem bizde ne kadar sürecek yaklaşık olarak söyleyeceğiz. Buraları hızlandıracağız. Dosyaların kurulması bizim bilgisayarımızda yaklaşık bir buçuk dakika sürdü arkadaşlar. Bu da oldukça iyi bir değer. Tabii güncel M iki S S D ve iyi bir U S B üç sıfır ortalama bir bellek olduğunu düşünürsek şimdi yeniden başlatıyoruz. Bilgisayarımız bu bölümde yaklaşık kırk saniye sonunda yeniden bir restart işlemi gerçekleştirdi. Şu anda fan devirlerimiz yine değişiyor. Ekranda da görüntü gitti. Bir sonraki yeniden başlamadayız. Yaklaşık on beş on yedi saniye gibi biraz bekleyin dedi bize ve ardından alışık olduğumuz daha önceki Windows'lara benzeyen ama daha sade, daha güzel, yenilenmiş bir ara birimle ayarlarımız karşımıza çıktı. Şimdi burada doğru bölgemi Türkiye'yi almış zaten. Bu arada bilgisayarımız internete Ethernet üzerinden bağlı. Tabii henüz cihazımız bunu görüyor mu görmüyor mu onu da birazdan göreceğiz. Türkçe Q klavyemiz var zaten. Dark G K iki bin mekanik oyuncu klavyesi. Başka bir klavyede ben şu anda eklemek istemiyorum. Dilerseniz daha sonra F klavye ya da birden çok klavye eklemek isteyenler ekleyebilir. Şimdi güncelleştirmeler denetleniyor bölümünde bırakıyoruz. Her şey sizin için hazır hale geliyor. Biz işimizi yaparken siz rahatınıza bakın gibi sloganlarla beraber bize bir miktar içimizi rahatlatmaya çalışıyor bu yükleme süresi boyunca. Bu zaten Windows'un şimdiye kadar alışa geldiğimiz şeyi biliyoruz zaten. Sabrınız için teşekkür ederiz dedi. Tam bu noktada bizim sistemimiz yaklaşık bir dakika bandında. Bakalım ne zaman bitecek. üç buçuk dakikanın sonunda biz siyah ekrana gitme gelme yaşadık. Evet, burada dördüncü dakikaya başlarken güzel şeyler yolda, neredeyse bitmek üzere, son adımı tamamlıyoruz diyor bize. Bu noktada bizim bilgisayarımız yaklaşık dört dakika bandında, daha üç ellilerde ve dört dakikaya şu anda biraz geçtik. Artık o yazı da gitti. Bilgisayarımıza hemen isim veriyoruz. Teknobiyotik. Ve ileri dediğimizde biraz bekleyin diyor. Ve bilgisayarımız yeniden başladı arkadaşlar. Bu noktada da şaşırma olmasın. Yeniden bir başlama işlemi gerçekleşti.
Artık Microsoft hesabınız varsa bu noktada onu giriyorsunuz. Biz bu bilgisayar için hesabımızı giriyoruz. Bu noktada teknobiyotik test hesabımızı biz giriyoruz. Sizler de tabii ki kendi hesabınızı gireceksiniz arkadaşlar. Oturum aç dediğimizde lütfen bekleyin diyor haliyle. Pin oluştur diyor. Saniyeler içinde girebilmek için. Burada herhangi bir pin oluşturmanız yeterli. Biraz tabii ki e, komplike bir şey isteyebilir. Şöyle yapalım. Pinimizi de oluşturduk. Her seferinde şifreyi girmek istemiyorsanız kompleks şifrenizi burada pin de oluşturuyorsunuz. Cihazınız için gizlilik ayarlarını seçin diyor. Burada konum, yol tarifleri gibi işlemlerde kolaylık yapmak için kullanmasına izin verin diyor. Cihazımı bula izin ver diyor. Tanımlama verilerine izin ver diyor. Mürekkep oluşturma ve yazmaya, yani Microsoft uygulamalarında dil tanıma vesaire sizin kullandığınız kelimeleri analiz ediyor. Özel deneyimler. Ben bunların hepsini, reklam kimliği size özel, reklam sayısı değişmeyecek ancak reklamlar sizinle daha az bağlantılı olabilir diyor eğer bunu aktif etmezseniz. Bu takiplerin hepsini ben kapatıyorum. Dilerseniz sizler açabilirsiniz. Tabii ki zorunlu olanları da kabul etmek zorundayız. Deneyiminizi özelleştirin diyor. Bu kısmı atlıyorum arkadaşlar. Eğlence, oyun, okul, yaratıcılık vesaire Microsoft deneyimlerini kişiselleştirmeye yönelik burada bir bölüm var. Atla diyorum ben burayı. Siz burada nelerle ilgileniyorsanız onları seçip bazı menülerin size göre özelleştirilmesini de yine sağlayabilirsiniz. Bilgisayarımı OneDrive ile yedekle ve dosyalarımı yedekleme var. Ben bu videoya özel dosyalarımı yedekleme seçiyorum. Ancak siz bir OneDrive hesabına masaüstü belgeler ve resimleri otomatik olarak eşitlenir diye yazdığı için açıklamasında, yani masaüstünüz, belgeleriniz ve resimleriniz. Önemli gördüğünüz başka şeyler varsa daha sonra OneDrive ayarından beş gigabayta kadar depolamayı yapabiliyorsunuz. Ücretli OneDrive da alabilirsiniz muhtemelen. Şimdi ben burada yedekleme seçiyorum. Ya da yedeklemeyi seçtik. Fark etmez. Şöyle yapalım. Geri gelelim. Hayır teşekkürler diyelim OneDrive'a bir. Güncelleştirmeleri denetliyor. Burada ne dediğiniz, yani backup durumu size kalmış durumda. Evet, merhaba geldi. Her şeyi sizin için hazır hale getiriyoruz. Buna diğer Windows sürümlerinden de aslında alışığız, Windows ondan filan. Bu bölümü hızlandıracağız. bir dakika on saniyenin sonunda bu bölümde tamamlandı. Yani dakikalar içinde aslında Windows onun kurulumunu gerçekleştirmiş olduk. Burada artık başlat çubuğunda tepkilerin olduğu ve kurulumumuzun tamamlandığını görüyoruz. Hemen sağ tuşa basıp Burada arkadaşlar görev yöneticisi ve bilgisayara, sisteme geliyoruz. Sistemimizi görmüş. Ryzen beş beş bin altı yüz X altı core on altı gigabayt belleği olan ve R T X iki bin altmış bir sistem. Burada aşağı doğru geldiğimizde hemen ürün anahtarını etkinleştirme var. Siz eğer bir lisans sahibiyseniz bu noktadan sonra lisansınızı aktifleştirmeniz gerekiyor. Ee, bu, bunun haricinde başka lisans konularıyla da ilgili ayrı bir video ilerleyen dönemde, yani Windows on bir ile ilgili belki çekilebilir. Sizlerin taleplerine bağlı. Şimdi ben burada aygıt yöneticisine giriyorum. Çünkü benim için önemli olan yeni bir sistemde donanımları ne kadar gördüğü. P C I Encryption Decryption denetleyici gözükmüyor şu anda. Bu anakarta muhtemelen bağlı bir sürücü. Kingston ve SanDisk depolama alanlarını görüyor. Evrensel veri yolu denetleyicisi olarak bazı şeyleri görmüş. Faremizi görmüş. Görüntü bağdaştırıcısı olarak Nvidia R T X iki bin altmışı görmüş. Ama biliyorsunuz Nvidia'yı genel olarak görebilir. Ama bizim nvidia nokta com'dan güncel sürücüleri indirmemiz gerekiyor. Bu tarz tam performans almak istiyorsak sistemimizden. Güvenlik cihazlarında platform modülü iki sıfır demiş, tam olarak belli değil. I D E A T A P I denetleyicilerini standart olarak görmüş. Yani anakartımız, e, yanlış hatırlamıyorsam X beş yüz yetmiş olması lazım. Anakartımızın güncel kontrolcülerini filan görmemiş. Jenerikler üzerinden tanımlamış. Her zaman olduğu gibi Windows on da bunu yapıyor. Monitörümüz genel P H P olarak gözüküyor. Halbuki G-Sync destekli iyi bir monitör. E, onun haricinde de ses girişlerimiz ve çıkışlarımız da yine burada standart olarak görülmüş. Yani bu sisteme daha sürücülerin kurulması gerekiyor. Bir bilgisayara, bir Windows'a sürücüler nasıl kurulur? Bunun ayrı bir videosunu çekmiştik. Hepsinin sitesine tek tek girip kurabileceğiniz gibi bu işleri kolaylaştıran yazılımlar da var. Sisteminizi güncelleştirme dediğinizde, Windows Update dediğinizde Microsoft da güncel sürücüleri bulup indirebiliyor arkadaşlar. Biz bu videomuzda Windows on birin tertemiz bir kurulumunu yaptık sizlere. Bu kurulum sırasında format atacağınız diske göre içindeki tüm verileri kaybediyorsunuz. Yani daha önceden içinde Windows olan bir sisteminiz varsa mutlaka ve mutlaka dosyalarınızın yedeğini alın. İşletim sisteminizi kaybetmenin dışında dosyalarınızı kaybetme riskini almış oluyorsunuz. Ee, bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Paylaşarak daha fazla izleyiciye ulaşmamızı sağlayabilirsiniz. Windows ona göre artıları, Windows nereden nereye geldi veya Windows on birin yeniliklerini de merak edip bizim kanalımızda, bizim açıklama şeklimizde görmek istiyorsanız bu videoya bol beğeni bırakmayı da unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz ve, e, bu videoda hangi donanımları desteklediğini tek tek söylemedik. Videomuzun altında Microsoft'un deklare ettiği destekli donanımlar, yani Windows on birin kurulabildiği donanımlar var. Bunu aşmanın da yolları da var. Bunları da merak edenler yine bizlere mutlaka kanalımıza yazsınlar ve bol beğeniyle yeni videoları talep etsinler diyelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Yeni P C almanın adresini biliyorsunuz. teknobiyotik nokta com. Hoşça kalın.